Otobüs şoförleri otobüs ücretlerine zam istiyor. Bakalım Sivaslı vatandaşlar bu konu hakkında neler düşünüyor?
Tıpır şoförleri zam istiyorlar he mi?
Evet.
Haklılar.
Haklılar mı?
Haklılar.
Ne konuda haklılar?
Şu konuda şimdi emeklilerden biraz rahatsızlar, devlet ödüyor ama onlar şimdi 3-5 kere binip iniyorlar. Ona ben de karşıyım. İnsan bir iş olur, bir iner, bir de sabah. Ama onlar iki adımlık yere inip biniyor. Ben de emekliyim. Bunu düzeltmeleri lazım. Bunu
Efendim, gelen zam bir tek emekliye gelmiyor ama. Hepsine gelecek. Öğrenci, her vatandaşa.
her vatandaşa zam gelecek, evet güzel gelsin, çok güzel ama yukarıdakilerden onlara zaman kalmıyor ki. Yukarıdakiler masrafları çok efendim, bizlere, emeklilere vermiyor. Ondaki o birilerine tuttu, 140'ı verdi, %50 verdi, bilmem ne etti. Emekliyi öldürdü. Emekli şu anda kurban kesemiyor. Emekli perişan. Emekliye bakmadılar. Emekli haklı yani, ne dese haklı. Emekli 10 milyondan geçinemez. 10 milyon kira parası. Şimdi benim kendi evim var. 10 milyon kira versem ben nasıl geçineceğim? Değil mi? Ya bunu devlet bakması lazım. Ama emekliye bakmadı. Emekli sürünüyor. Emekli aç. Emekli geçinemiyor. İşte bundan denge bozuldu. Şimdi zengini zengin etti, fakir tamamen bitti. Ama ortamı bulmaları lazım. Bir müdüre bir araba veriyorlar efendim. Özellikle burada diyelim genel müdür veya normal müdür. Bir araba almış, bir de hizmetçisi var, bir de şoförü. Bu ne ya, bu nedir bunlar ya, biraz düzeldin ya. Bunu devlet büyüklerine sesleniyorum efendim. Herkes, büyükler yaşıyor, alttakiler ölüyor. Eskiden böyle değildi. 70'lerde, 80'lerde bir adalet vardı. Bir fakir fakirdi, zengin zengindi ama ortam iyiydi.
Alıyor.
Ama daha çok az alan var.
Onları değerlendirecek aslında. Onu değerlendirecek. Az alana çok verecek, çok alana az verecek, değerlendirecek bunu. Ben prim ödedim. Mahallenin muhtarı bende fazla maaş alıyor ya.
Evet.
Ne muhtarı? Muhtarla ne alakası var bunun? 3 tane köy muhtarı var kızım.
Ha şunu da
Kaldıracağım bunları ya.
muhtarları kaldırması lazım.
Kim parası kime vereceğim parası?
Şehirde muhtara hiçbir iş yok.
Değil mi? Köyde de ya 3 tane köy adam burada kahvecilik yapıyor, kahvecilik.
Evet, evet. Bir tane köyde bir muhtar.
Alakası yok köyüne ya.
Yazık günah, 20 milyon para alıyor.
Kaldır ya bunları.
Bunları muhtarlara karşıyız yani.
Kaldıracak ya. Ne muhtarıymış ya.
Muhtarları kaldırsınlar.
Bak öyle de ben prim ödedim ben. Kamudan emekliyim. Muhtar benden 4 milyon fazla maaş alıyor ya. Adalet değil kızım. Evim kendi evim benim. Çoluğum devlet memuru da yoksa geçim mümkün diye geçinmeni geçinemezsin ya. Bunları önlesinler kızım. Emekli var 40 milyon alıyor. Emekli var 10 milyon, emekli 15 milyon. Bunları dengelesinler.
Otobüs şoförleri de otobüs fiyatlarına zam istiyormuş.
Ben onlara bir şey diyemem onlara.
Sizce getirilmeli mi?
Ben getirmeli değil. İstanbul'da bir buradan biniyorum, Afrika'dan gidiyorum, buradan daha ucuz. Getirilme be. Otobüs normal. Bizim paramızı devlet bunlara her aya da her arabaya 9 milyon lira para veriyor yemekler için. Daha ne versin, ne yapsın adam?
Katılmıyorum ben ona. Öğrenci zaten kendini geçindiremiyor çocuk. Perime perişan burada. Lokantanın önüne geçemiyoruz biz. Lokantanın önüne gel dönere selam veriyoruz beri geçerken böyle. 200-240 lira bir
Emeklinin alacağı var mı ya hiç?
Yok kızım yani bunlar iyi bir şey değil yavrum.
Acından ölüyor ya ben.
Ben 18 lira çok para ya.
Ya aslında Sivas'ta bu otobüsçüler var ya. Yani bu para lüks. En uzak mahalle 10 kilometre ya. Yani 18-20 lira ya. Yani daha ne olacak bilmiyorum ki yani. İstanbul'da efendim arkadaşın dediği gibi ta Sirkeci'den bin efendim Sarıyer'de 15 lira ya.
Doğru.
15 lira ya. Yani 30 kilometre bak.
Doğrusu daha
Yani buradan daha hafif Yıldızeli kadar ya.
hafif kadar. Doğru.
Yani bunlar efendim aslında Sivas'a raylı sistem gelmesi lazım. Bunlardan bıktık usandık ya. Bunlar ne? Bunlar hep affedersin.
Gezinin da biliyor ya.
Yani çok özür dilerim şeyler yani. İnsanlara hiç hoş davranmıyorlar.
Emekliye.
Hele de emekliye. Hiç hoş davranmıyorlar arkadaş. Sanki dersin babasının sırtında götürüyor. Bedava götürüyor. Sonra otobüsler saatinde vaktinde gelmiyorlar. Bir bakıyorsun ki çifter çifter geliyor. Bir bakıyorsun ki hiç gelmiyor. Yani et etin üstüne geliyor mahallelerde. Yani çok kötü yani. Onun için yani buna bir çare bulması lazım. Sayın yeni belediye başkanımız duyurulur. Sayın belediye başkanımıza duyurulur. Hani o da sözünü tutsun bak. Emeklilere 2 milyon vereceğim dedi. Versin paralarını.
Verecek.
He?
Zam verecek.
He? Söz verdi.
Doğrudur ha.
He vallahi bak. Söz verdi. Emekliye 2 milyon vereceğim dedi. Versin kardeş. Madem öyleyse. Niye vermiyor bak. 2 ay geçti. O da yok. Onun için yani Sivas'a yani bilmiyor ki en güzel raylı sistem gelecek efendime söyleyeyim. Bunlardan da kurtaracağız. Sonra bunların efendime söyleyeyim kılık kıyafetleri çok çirkin ya. Çok çirkin. Şoföre benzer bir halleri yoktur yani. He.
Şoförün kıyafeti nasıl olmalı?
Şoförün kıyafeti düzgün elbise giyecek. Gerekiyorsa yani kola kravat giyecek. Efendime söyleyeyim elbise, sakalı, sünneti neyse güzel olacak. Bunlar affedersin bilmiyorum da yani bir sağıntuda derendeliğe versem bir sağıntuda çalıştırılmaz yani.
Ne yapacağım? Ben mi yapacağım zamanını?
Hayır, sizce
Devlet yapsın. Tayyip yapsın. Tayyip, Tayyip.
yapılmalı mı?
Tayyip ihtiyarlara, emeklilere 80 yaşındayım 10 lira zam veriyor. 10 bin lira. 10 bin lira zam veriyor. Öteki memurlara 70-80 lira para verdi, bana 10 lira verdi. 10 bin lirayla ben nasıl geçineyim? Haydi vallah.
Vallahi en pahalı yolculuk Sivas'ta ben görüyorum. Ben Sivas dışında bazı yerde de bulundum. 25 kilometrelik bir yolda 20-25 lira verirken biz Sivas'ın en Örneğin bir mahalleden mahalleye 4-5 kilometre yok, 10-15 bin lira, 10-15 lira para veriliyor. Zaten bizim Sivas'ımızda dar gelirli bir emekliler ülkesi. Otobüsçüler bilmiyorum neye dayanarak bu kadar zam istiyor bilmiyorum. Çok bir uzun yol gittikleri de yok. En fazla 10-15 kilometre var mı bilmiyorum şehirden, merkezinden mahalle aralarında. Yani yeterli bana göre, fazla bir zamma gerek de yok bu adamlara.
Teşekkür ederiz.
Bizim memleketimiz biliyorsunuz emekliler ülkesi. Gerçekten demin kardeşimiz bir şeye değindi. Bizler ancak hayatımız camiyle fırın arasında geçiyor. Eğer ki bir şeyler söyleyeyim, paylaşacaksanız söyleyin. Ben de biraz söylemek gerekim.
Tabii ki söyleyebilirsiniz.
Ben emekli insanım. Evimiz var ama geçinmeye zor çalışıyoruz. Gerçekten emeklilerin hali çok vahim. Bizim başımızdaki bizi idare edenler Sayın Cumhurbaşkanım veyahut da 600 tane milletvekilleri aldıkları maaşlarıyla bir kenara koysunlar. Bir emeklinin maaşına geçinmeye çalışsınlar bir ay. Ben hiçbir maaş almayacağım. 5 ay maaş almayacağım. Çalışır, dilenir, geçinirim. Onlar bizim maaşımızdan bir ay geçinmeye çalışsınlar. Bir adaletsiz gelir dağılımı var. Kurban Bayramı geliyor. Emekli kara kara düşünüyor ki nasıl kurban keserim diye. Yazık günah, bu memleketi 4 tane rantçıya yedirmesinler. Ama kesmeden bu şeyleri paylaşacaksanız konuşayım.
Tabii ki.
Kesmeyin. Allah rızası için ellerini vicdanlarına koysunlar. 600 milletvekili neye yarıyorlar? Bu memlekette ne iş yapıyorlar? Sadece bir kişinin emriyle parmak kaldırıp indirmekle bu ülkeye yönetilmez. Memleketin her şeyi bitmiş. Merkez Bankası 850 milyon bilmem dolar zarardaymış. Bu paralar nereye gidiyor? Kim neye harcıyor? Sayın Cumhurbaşkanım, seni biz seçtik bu memlekette, sana oy verdik. Millet senin de bir beklentisi vardı. Bir namaza giderken, koruma ordusuyla giderken bir F-16'ın eksik. Yazık günah, fakirin, fukaranın, şehit yavrularının hakkını kullanıyorsun. Elini vicdanına koy bir düşün. Bir sen tasarrufa git. Emekliye tasarruf deyip de emekliyi süründürmeye senin hakkın yoktur. Ben 25 yıl bu memlekette prim ödedim. Aldığım 10-15 lira maaşla zor geçinmeye çalışıyorum.
Bilmem, <laughs> bilemeyeceğim.
Otobüse binmiyor musunuz?
Biniyorum, çok bilmiyorum da biniyorum.
Ama biniyorsunuz.
Yani hani ortalık çok pahalı ya, yani hani ekonomi çok pahalı. Onun için bilemeyeceğim yani.
Zama alışkınlık zaten. Versinler verebildiği kadar. Ne diyeceksin? İşte versinler adamlara.
Şu an
Bence 30 olsun, 30 olsun. Daha iyi. Ya olsun olsun.
olsun mu?
<laughs> İşte bu millete şey yarar.
Niye?
<laughs> 30 az az diye 40 etsinler.
Olur. Onlar nasıl derse doğrudur.
Sizce gelmeli mi zam?
Hiç gelmesin. Geçinebilir.
Ama otobüs şoförleri de gelsin diyor.
Onlar kendiler bilir.
Kaç olmalı sizce?
Bedava olmalı ki.
Bedava nasıl olsun ama onlar nasıl kazanacak?
Bedava biliyor. Aylıklarından kesiyorlar herkesin. Ben paramla bileyim mesela.
Ama gelmesin tabii. Geldiği iyi olur mu?
Gelmesin.
Gelmesin.
Zam istiyor fiyatlara.
Haklılar. Bedava götürüyorlar. Adamların hakkı hizmet ediyor.